Ne yapıyorsun?
Beyza'nın katilini bulacağım.
Bekleyeceksin Fatih. Bekleyeceksin.
Neden?
Çünkü şu anda öfkelisin. Öfken seni zayıflatır. Üzgünsün. Bu da sana hata yaptırır.
Ben şu an sadece kardeşi öldürülmüş bir abiyim.
Hayır. Sen Akıncı Bey Turhanoğlu Fatih'sin. Bu ülkenin ve bu şehrin koruyucusu. Bitti.
Ben kendi öz kardeşini bile koruyamayan biriyim.
Yapma Fatih. Yapma. Yüzyıllardan beri gittiğimiz bu yolda hiç mi kayıplarımız olmadı? Benim ailem, Tahsin Yüzbaşı, baban, ellerinde şehit oldu.
Ben siz değilim. Ben bu görevi hak etmiyorum.
Bunun kararını sen veremezsin. Başımıza ne gelirse gelsin, karşımıza ne güçlük çıkarsa çıksın, Akıncı Beyleri asla ama asla vazgeçmezler. Zaferlerimiz kadar acılarımız da bizi yolumuza bağlar. Görev Fatih. Görevimiz her şeyin üstündedir. Kayıplarımız dahil.
Sen haklıydın biliyor musun? Beni uyarmıştın. Gün gelecek ya Fatih olacaksın ya da Akıncı demiştin. Bunu seçeceksin demiştin.
Sen Akıncı Bey'sin. Bu senin kanında var. Kendine geleceksin Fatih. Kişisel intikamını değil, görevini düşüneceksin. Bu ülkeye karşı, bu şehre karşı. Yeri cennet mekan Fatih Sultan Mehmet'e karşı.
Ya peki aileme karşı? Benim aileme karşı hiçbir görevim yok mu? Annem, teyzem, kardeşim. Ben onların yüzüne nasıl bakacağım şimdi? Toprağa verdiğim kardeşim, babam, ben onların yüzüne nasıl bakacağım sonra? Abi! Baksana şuraya. Görüyor musun? Bir savaşçı bunu Akıncı'ya yaptı, görüyor musun? Ben bunu giymeyi hak etmiyorum artık. Hak etmiyorum abi. Güçlü olduğumu sanırdım ben. Her şeyi yapabileceğimi sanırdım.
Sen bana bunu inandırmıştın.
Evet, çünkü buna inandım. Çünkü buna inanıyorum, çünkü buna inanmaya devam edeceğim. Ben de insanım be oğlum. Robot değilim ben. Hiç üzülmüyor muyum zannediyorsun? Beyza'nın başına gelenler senin suçun değil.
Doğru. Akıncı'nın suçu. Akıncı'nın suçu.
Nereye?
Beyza, Aylin, Didem. Üçü de aynı şekilde öldürüldü. Bunların ortasında tek bir adam var. Cevdet.
Fatih bak. Sana elimden geldiğince yardımcı olacağım. Ama bu iş bittikten sonra, bu intikam meselesi bittikten sonra bu konuyu oturup tekrar konuşacağız.
Bu konu hakkında konuşulacak bir şey kalmadı.
Abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.